Herkese merhaba. 2025 yapımı yeni bir filmden bahsedeceğim sizlere. Flight Risk, Türkçe adıyla Ölüm Uçuşu. Ünlü oyuncu Mel Gibson'ın yönetmiş olduğu orta karar filmlerden bir tanesi daha. Aslında filmin tüm esprisi uçakta geçtiği sürece yaşatmış olduğu heyecan. Çoğu uçağın içinde ve havada geçiyor. Gönül isterdi ki film boyunca finaldeki o etkileyici durumu bizlere yaşatsın ama maalesef böyle istediğim gibi olmadı. Havada gerilim fikri aslında oldukça güzel fakat sürekli vıdı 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 lafla geçeceğine harika bir kurtuluş hikayesi olmuş olsaydı bence daha iyi olurdu. Açıkçası gerilimini biraz daha yüksek bekliyordum ama benim için biraz hayal kırıklığı oldu. Final sahnesinin hakkını yemek istemiyorum tabii ki. Oldukça heyecan vericiydi. Benim için filmin kısa süresi oldukça yerinde olmuş. Böylesine basit bir hikaye için gayet normal bir süre aslında. Topher Grace'e yüklenen hafif esprili adam tipi bana biraz gerilim filmi için gereksiz gibi geldi. Her şeyiyle ortalama bir filmde diyebilirim. Şimdi biraz filmin konusundan bahsedeyim sizlere. Küçük bir uçakla Alaska'nın vahşi doğasında bir kaçağı taşıyan hava polisi pilotun aslında düşündüğü o pilot olmadığını anladığı anda kendini kapana kısılmış halde bulur. Korku ve gerilim filmlerini seviyorsan ve yeni filmler keşfetmek istiyorsan beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki film anlatımında tekrar görüşelim. Kendine iyi bak.
Pilot.